İbrahim Peygamber, Kral Nemrut'a karşı gelmiş. Nemrut, ne güçlü ve acımasız bir kral olduğunu herkes görsün anlasın diye İbrahim'in ateşte yakılması emrini vermiş. Meydanda odunlardan büyük bir yığın yapıp odunları tutuşturmuşlar, o kadar büyük bir alevmiş ki bütün hayvanlar ateşten korkmuş kaçmış. Nemrut'un askerleri İbrahim Peygamberi mancınıkla ateşin tam orta yerine atacaklarmış. Bu sırada, göklere kadar varan ateşe doğru bir karınca küçücük bir damla su ile telaşla gidiyormuş. Başka bir karınca onun bu telaşını görüp sormuş, nereye gidiyorsun telaşla yetişmeye çalışan karınca, haberin yok mu? Nemrut, İbrahim peygamberi ateşe atacakmış. Meydana ateşin olduğu yere su götürüyorum. Diğer karınca kahkahalarla gülerek demiş ki senin yanan büyük ateşten haberin yok mu? Ateşe hiç bakmadın mı? Senin bir damla suyun ateşe ne yapabilir ki? Bir damla su taşıyan karınca, olsun, hiç olmazsa hangi taraftan olduğum anlaşılır.